Dünkü videoda beş like gelirse kurbağa olacağım demiştim. Ve beş like geldi. Kendime şöyle bir şey yaptım. Ve bu garip kurbağa şapkasıyla güzel bir video çekmeye karar verdim. Bugün Brawl Stars'ın en iğrenç, en garip ve en tuhaf çakmalarını inceleyeceğimiz bir video yapacağız. Biliyorsunuz dün Brawl Stars iki diye çok saçma bir oyun çekmiştim. Bu oyunu bu sefer Apple üzerinden göreceğiz. Ve bu videoya altı beğeni gelirse yarın bir tane daha video gelecek. Ama bu sefer yarın iki video atmış olacağım. Ve like'larınız beni video atmaya teşvik ediyor. Ben uzun süredir video atmadım. Çünkü malım. Ama altı beğeni gelirse yarın, yani pazartesi günü iki tane video atacağım arkadaşlar. Evet, dünkü çektiğim videodaki oyunu ilk başa koydum. Bu sefer Android değil de Apple'dan giriyoruz. Yani oyun birazcık değişik gözükebilir. Oyun gene aynı şekilde açılıyor. Buradan isim olarak da gene aynı şeyleri yazalım. Direkt girelim. Bu oyunu biliyorsunuz. Dünkü videoda göstermiştim. Ama dün elmas açarken Dungeon Master kutusunu açmıştım. Bu sefer farklı bir şey olarak maymun kutusunu açarsak <laughs> karakter olarak ne gelecek bilmiyorum. Ve ee, bir şey gelmiyormuş. Demek ki bu oyunu iyi ki de kullanmamışsınız. Bir de şunu açalım, hiçbir şey gelmeyecektir büyük ihtimalle. Ve karakter olarak ee, adını bilmediğim bir karakter geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu direkt geçiyorum. Çünkü buna bakmıştık. Brawl Stars'ın en garip çakması. Bana göre bu. Açık ara bu. Yani bunun eline kimse geçemez. Bakalım geçebilecek Brawl Stars çakması var mı? Ve karşımızda sadece doksan kişinin indirdiği App Store'un en derinlerinden, en büyük çöplüklerinden bulduğum ve Brawl Stars'ın garip bir şekilde benzeri olan garip bir oyun var. Font olarak Brawl Stars'ın fontunu kullanıyor. Böyle garip bir oyun, ne olduğunu bilmiyorum. Kameramı şuraya koyayım. Ve bu oyuna isminizi Player K N K L olarak koyarak başlıyor. <laughs> Böyle karakterlerden olur. Şundan başlıyoruz galiba. Ve direkt bizi eşleştirmeye atıyor. Bu ne? Galiba bu bizim hareket edeceğimiz yer. Ee, yukarıda bir reklam çıkıyor ve dönemiyorum. Dönmesi çok zor. Bu, bunun mantığını daha çözemedim. Galiba şundan ateş mi ediyoruz? Bu ne? Ha, böyle kartopunu büyütüyorsunuz. Sonra kartopunu büyüttükten sonra saldırıyorsunuz galiba diğerlerine ve ne kadar büyük kartopunuz olursa o kadar kişiyi yenebiliyorsunuz. Ama sanırım birisinin arkasından vurursak onu direkt öldürebiliriz. Mesela bak şuradaki adamı, şuradaki adamı <laughs> kaçmam gerekiyor sanırım. Bu online bu oyun Agario'ya benziyor az bir şey fakat tam bildiğim Brawl Stars çakması aslında. Ve karşınızda gelmiş geçmiş en büyük Brawl Stars çakması. Hani en büyüğü. Cidden en büyüğü. Ve bu oyunun arka planına dikkatli bakarsanız arka planındaki fotoğraflar Brawl Stars'ın fotoğrafıyla aynı. Harbi her şeye aynı yani. Tam olarak bir Brawl Stars çakması bu. Ve bu oyun e, konuk olarak girelim bakalım ne olacak bilmiyorum. İsmimiz bu olsun, tamam. İsim zaten alınmış.
Neden alınmış acaba? Direkt insanlar ona bastığı için mi alınmış? Macera oyun Türkçe. Burada karakterler falan var. Bildiğiniz Brawl Stars gibi fakat kedilisi. Bu kupa yolu mu acaba? Bu ne oluyor? Bu bayağı garip bir Brawl Stars diyelim size yani. Bildiğin Brawl Stars aslında bu. Ha bunu tamam tamam. Tamam biliyorum. Ee, ismim Jack Ballard. Ha bu böyle garip bir oyun. Bildiğim Brawl Stars aslında pek bir şey yok. Pek bir olayı yok bunun. Bu da Spike oluyor sanırım. Bu ateş edeceğiz buna sanırım. E, bu kadar basit herhalde. İptal edebiliyorsunuz saldırınızı. Neden iptal etme seçeneği koymuşlar bilmiyorum. Oyun böyle kaktüs öldürerek geçiyor. Spike'ın sevmediği bir oyun olması gerekiyor galiba bunun. Ve oyun çok saçma aga. Bak gene bir kaktüs öldürüyorsunuz. Ulti atıyor. Hani şu oyunun başında Shelly ile beraber ulti atıyorsunuz ya. Onun aynısı. Ee, ve leş gibi. Cidden leş gibi. Tavsiye etmem. İndirmeye gerek yok oğlum. Cidden çakmaları çok kötü. Ve devam edelim. Ee, yeni kedi mi? Yeni kedi mi geldi bana şimdi? Oyun baya garip ve bir yere daha gidiyorsunuz. Macera sandığını açtırıyor size ve içinden sanırım karakter verecektir diye düşünüyorum bana. Vermedi. Çünkü genellikle bu tür oyunların oyunun başında karakter vermesi gerekir. Oyuna daha fazla teşvik olsun diye. Ve sırada kutu simülatörü. Tamamen uygulama ismi kutu simülatörü. Uygulama beni takip etmesin. Ee, sonra buraya abidik gubidik bir şeyler yazalım. Girelim. Ve Shelly var. Fakat Shelly hani hareket etmiyor. Adamlar Shelly fotoğrafı yazmış Google görsellere. Shelly Full H D yazmış ve onu direkt buraya koymuş. Ve karakterler olarak Brawl Stars'ın karakterlerinin aynısı var diye görüyorum. Fakat kırk dokuz tane karakter var. Yeni gelen karakterler yok. Fakat adamlar ekleyebildiği kadar eklemiş. Eşi bile eklemişler mi? E, Amber pardon, ne eşi? Amber eklemişler. Ve tamamen kutu açıyorsunuz galiba. Ve para kazanma amaçları vardır diye düşünüyorum. Güzel bir oyun değil ama bunu bedava açıyorsunuz. Bunun içinden karakter çıkması zor ki. Evet, evet, evet. Oyun tamamen reklamdan ibaret. Ben biraz önce bunu fark... Ve El Primo Ender karakter. Fakat burada Ender karakteri efsanevi karakter olarak yazmışlar ve bir an El Primo'yu efsanevi karakter zannedebiliyorsunuz. Böyle garip bir kutu açma e, mantığı var. Burada bonuslara bakarak hiçbir şey yapamıyorsunuz. Direkt reklam izleyerek bunları alabileceğini söylüyor. Şuradaki kuru kafaya basarsak ne olur? Kare oldu. Tekrar bastım, yuvarlak oldu. Tekrar bastım, üçgen oldu. Tekrar bastım, kare oldu. Hiçbir mantığı yokmuş. Evet, benim oyun tamamen zamanımı aldı. Bunları da açamıyorsunuz. Buradan kupa yolu diye bir şey de yok. Çünkü oyunda kupa kasamıyorsunuz. Gereksiz. İndirmeye gerek yok cidden. Evet, logosu çok garip bir oyuna girdim. Biraz önceki o kedili oyunun aynısı gibi bir şey. Fakat değil.
Ve karşınızda e, Brawl Stars'ın çakması gibi olan, fakat ben sizin için bunları indiriyorum, siz indirmeyin diye. Yani gerek yok bunları indirmeye ve No time to explain, açıklamaya gerek yok, savaşa gidelim diyor. Brawl Stars'ın No time to explain videosundan çalınmış bir kelime. E, çünkü Brawl Stars çakması. Kedili, bu da kedili ve zombiler gibi bir şeyler var burada. Direkt savaşa gönderiyor sizi. Bu ne oğlum? Bu ne cidden? Bu sanırım Dynamike ve Dynamike e, hareket eden kişilere ateş e- etmesi çok zor. Bildiğiniz Dynamike'ız galiba. Ve oldukça garip bir grafikler olan bu oyun. Böyle çok parlak ve ben parlak oyunları sevmem. Ya Brawl Stars en azından güzel parlak. Bu çok kötü parlak. Bunlar da sanırım garip garip karakterler. Başka hiçbir şeyiniz yok burada. Ee, buradan menüye girelim. Menüye girdikten sonra menüsü nereler var? Bunlara bakmak istiyorum. Dükkana girelim. Dükkanda ücretsiz bir şey. Sanırım bu ücretsiz. Bunu ücretsiz aldık. Ücretsiz bir şekilde aldık. Altınlarla bir şey yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Adamlar bildiğiniz iki bin taşı, yani bu oyunun on dört bin taşı oluyor ya da yüz kırk bin mi yazıyordu? yüz kırk bin taşı oluyor. yüz kırk bin taşı bildiğiniz iki bin taş fiyatına satıyor. Ve karşınızda simülatör oyunlarından bir tanesi daha. İngilizce seçeceğiz çünkü Rusça oyun artık doyduk. İsmimizi rastgele girelim. Sudoku gibi bir şey bu galiba. Üçgenler var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bedava kutu açtırtıyor bana. <laughs> Aga, oyunun başında bana Shelly çıkartıyor ya. Direkt oyunun başında Shelly çıkartarak başlıyorsunuz arkadaşlar oyuna. Çünkü çok şanslısınız. Shelly oyunun en güzel karakteri biliyorsunuz. Evet, siz indirmeyin diye bütün Brawl Stars çakmalarını indirdim ve bu Brawl Stars çakmalarını tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle hayır, tavsiye etmiyorum. Çünkü bir oyunun gerçeği varken çakması ve bu tür çakmaları çok garip arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. altı like bekliyorum bu videoya. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.